Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz ilgisiz erkeklere karşı nasıl davranmalıyız? Ne gibi yaklaşımlarda bulunursak ilgisiz bir erkeğin ilgisini tekrar canlandırabiliriz. Biz kendi hayatımızda mutlu olursak o zaman bir erkeğin ilgisine muhtaç olur muyuz? Hadi başlayalım.
İlgisiz davranan erkeğe biz nasıl davranacağız? Lütfen yanlış anlamayın. Hiçbir ilişki taktikle, oyunla yürümez. Ama bazen bazı yöntemleri de uygulamak etkili olur bir ilişkide. Bazı ilişkilerde karşı tarafı tanımak, iyi tanımak çok önemlidir. İster ilişki yeni başlıyor olsun, ister yıllarca süre gelmiş bir ilişki olsun. Bazen arada bir geri çekmek lazım kendini. Yani biz buna soğuk duş etkisi diyoruz. O buz gibi su gibi başından aşağı alması lazım karşıdaki insanın. Bir silkinlenmesi lazım. Kaybetme korkusu yaşaması lazım. Hele ki siz bugüne kadar hiç bunu yaşatmadıysanız belki de zamanı gelmiştir. Evet, ilgisiz bir erkeğe bunu nasıl yapacağız? Bir, sürekli arıyoruz. Hep arayan biziz değil mi? O bizi aramıyor. Yani başta arıyordu, soruyordu da ilişki ilerlediği zamanla e, karşı taraf e, bir yelkenleri suya indirdi. Baktı siz de e, ona aşık olmaya başladınız. Aşırı ilgisiniz. Her gün arıyorsunuz, soruyorsunuz. Hayatım, aşkım, aşkitom, canım, cicim. Lütfen. Eğer o size geri dönmemeye başladıysa, eğer ilgisini azalttıysa, tabiri caizse sizi cepte görmeye başladıysa, lütfen aramalarınızı kesin. Kesin. Günde üç kere arıyorsanız yavaş yavaş bir kere arayın. İki günde bir arıyorsanız haftada bir arayın. Arama hızınızı düşürün. Bir dursun bakalım, bu devamlı beni arayan kadın niye beni aramıyor? Diyelim ki günde beş bin mesaj atıyorsunuz. Duramıyor musunuz? Hadi o mesajları günde bir taneye indirin. Üç günde bir mesaj atıyorsunuz. Beş günde bir mesaj atın. Hatta bir es verin, haftada bir mesaj atın. Bir dursun. Ya bu kadın bana devamlı mesaj atardı. Ne oldu bu kadına ya? Bir desin. Eğer ilgisizliği had safhadaysa iletişimi tamamen siz kesin. Bir dursun. Ne oluyor bir desin bakalım. Ya da siz sürekli görüşelim, görüşelim, görüşelim. Olmuyor tekrar görüşelim diyen taraftınız. Bırakın görüşelim demeyi. İletişimi tamamen koparın demiyorum bu noktada. Az öz iletişim devam edebilir ama şu görüşelim isteğini siz dile getirmeyin. Bir dursun, bir ne oluyor desin. Diyelim ki bu süreçte ondan görüşelim isteği geldi. Hemen ilk görüşme isteğini atlamayın. Şu işim var, bu işim var ya da hiçbir şey belirtmeden bugün çok yoğun ya. Seninle görüşmeyi çok istiyorum. Seni çok özledim. Arada bir özledim lafını kaynatalım ki Ee, ama bugün çok yoğunum. Ben sana haber vereyim. O sizi ilk çağırdığında koşan kadın modeline öyle alışmış ki belki de siz bunu yaptığınızda da bir jet lag yaşayacak o. Hani uzun uçuşlar sonrası bir jet lag yaşarız ya biz. Bir kendimize gelme sürecimiz olur. O bir jet lag yaşasın. Patı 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 koşmayın çağırdığı ilk anda. Haliyle bir programınız varsa onu iptal edip zinhar koşmayın. Birazcık ayarlarıyla oynayın adamın. O ayarları bir dengeyi bulsun bakın. Bir insanın ya olduğu gibi kabul etmek lazım ya da onu değiştirmeye çalışmamak lazım. Hiçbir insanı kendiniz kendinizi değiştiremediğiniz sürece değiştiremezsiniz. İnsan kendisi isterse değişir. Birlikte olduğunuz insan nasılsa ya onu kabul edersiniz ya da bu diyardan gidersiniz. İki seçenek var. Eğer bir erkeği ilgisiz bir erkek haline getirmek istemiyorsanız onu çok fazla değiştirme çabasına girmeyin. İlginin dozunu iyi ayarlayın. Bir erkek evet başta ilgilidir, sonra ilgisiz olur ama bunda kadının ona yaklaşımları da çok etkilidir. Sürekli onu arayarak, mesajlara boğarak, sürekli görüşelim diyerek boğarsanız zamanla o adam sıkılır. Size ilgisi varsa da oturup düşünmeye başlar. Neden bu kadın bu kadar bana muhtaç? Niye bu kadar aciz davranıyor? Kimi erkek güçlü kadın sever. Zeki kadın sever. Siz zeki kadın olup onu çaktırmadan yönetebilirseniz, bakın gözüne sokarak değil, çaktırmadan yönetebilirseniz o ilişkide daha çok var olur, daha çok sevilir, daha çok ilgi görürsünüz. İlgisiz bir erkeği e, belki de yola getirmenin yolu budur. Kendi öz hayatınıza odaklanmak. E, ona harcayacağınız enerji yerine gidin kendinize enerji harcayın. Bir gün kuaföre gidin, saçlarınızı yaptırın, bir gün spora gidin, bir gün arkadaşlarınızla buluşun. Yani sizin hayat enerjinizi besleyecek şeylere yönelin. Bütün gün telefonun başında o beni arar mı, beni çağırır mı diye bekleyerek o gününüzü geçirirseniz o günde ziyan olur gider. Siz kendi hayatınızda tam ve bütün olursanız, güçlü bir kadın olursanız, kendinize ait bir hayatınız olursa o zaman daha çok ilgi gören, talep gören kadın olursunuz. Bunu bunun için yapalım demiyorum. Bunu kendimiz için yapacağız ama kendi öz hayatınız içinde dolu dolu olun. Bir hobiniz varsa o hobinize yönelin. Mesela fotoğraf mı çekmeyi seviyorsunuz? Gidin o, o gün fotoğraf çekin ve o fotoğrafları sosyal medyanıza yayınlayın. Mutlaka bir şekilde o görecektir. Gözünüze, gözüne sokacak şekilde değil ama ben hayatıma devam ediyorum mesajını bir şekilde karşısın, karşındaki insana vermek çok önemli. Ee, kendinize zaman ayırın. Kendinizle ilgilenin. Sizi mutlu edecek şeylerle olun. İşte o zaman zaten göreceksiniz ki siz kendi öz hayatınızda mutlu oldukça o erkeğe ihtiyaç duymamaya başlayacaksınız. O erkeği sevmeye devam edebilirsiniz. O erkekle vakit geçirmeye, güzel bir ilişki yaşamaya devam edebilirsiniz ama her zaman odağınızda lütfen kendiniz olun. İşte o zaman bir erkeğin ilgisi de eğer gerçekten sizi seviyor ve istiyorsa, tükenmiş bile olsa zamanla size artmaya başlayacaktır.